İyi akşamlar. Bugün Ateistlere De ki Allah'ın varlığına dair deliller 6. bölüm 6. Bölüm maymun deneyiyle okumaya devam edeceğiz inşallah. Bazı dinsizler dünyanın tesadüfen meydana geldiğini iddia ediyorlar. Ve bir maymun rastgele bilgisayar tuşlarına basarak tesadüfen Shakespeare'in edebi eserlerinden birisi gibi bir şaheser yazabilir diyorlardı. Bilim adamları bu iddianın doğru olup olmadığını test etmek için İngiliz Ulusal Sanat Konseyi'nde 6 maymun olduğu bir kafese bir bilgisayar koydular. Bir ay boyunca maymunlar bilgisayar tuşlarına rastgele vurdu. Bir ay sonra maymunlara rastgele yazdığı 50 sayfa çıkarıldı. Yazılar kontrol edildi. 50 sayfa içinde anlamlı tek bir kelime bile yoktu. İngilizce'de I tek bir harftir ve ben anlamına gelir. Fakat bu harften önce ve sonra boşluk varsa bu bir anlama gelmektedir. Maymunların 50 sayfalık yazılarında bu bile yoktu. 11. Antony Flew, Yanılmışım Tanrı Varmış, Çev Hasan Kaya, Zeynep Ertan, İstanbul, Profil Yayıncılık 2008, sayfa 80. 50 sayfalık yazıda tesadüfen bir kelime bile olmazsa bir kitap gibi düzenli, intizamlı, anlamlı olan bitkiler, hayvanlar nasıl tesadüfen meydana gelebilir? Bir harf katipsiz olmaz. Hadi diyelim ki oldu. Bir kelime katipsiz olur mu? Hadi diyelim ki bu da oldu. Peki bir cümle veya bir kitap katipsiz olur mu? Carl Sagan basit bir hücrenin bilgi muhtevasının Britannica Ansiklopedisi'nin 100 milyon sayfasına eş değer bir bilgiyi ihtiva ettiğini tahmin edilmektedir. 12. Selahattin Çelik, Hüseyin Kılıç, Evrim Teorisinin Çıkmazları 1. Uluslararası Bilim Işığında Yaratılış Kongresi, Şanlıurfa 2018, sayfa 767. Britannica Ansiklopedisi yaklaşık 33 bin sayfadır. Sagan'ın verdiği sayı yaklaşık 3000 Britannica Ansiklopedisi yapıyor demektedir. Yani hücre aslında bir kitap değil, içinde milyonlarca kitabın olduğu bir kütüphane gibidir. Tesadüfen bir harf bile meydana gelmezken milyonlarca kitap nasıl meydana gelebilir? Einstein şöyle diyor.
Ben ateist değilim. Aslında biz çok sayıda farklı dilde yazılmış yüzlerce kitapla dolu bir kütüphaneye giren küçük bir çocuğa benziyoruz. Çocuk bu kitapları mutlaka birisinin yazmış olduğunu biliyordur. Ama bu kitapların nasıl yazıldığını bilmez. Bu kitapların yazıldığı dilleri anlamaz. Çocukta kitapların gizemli bir düzene göre yerleştirildiğine dair belirli belirsiz bir kuşku uyanır. Ama bu gizemin ne olduğunu bilemez. Bence en akıllı insanın bile kafasındaki Tanrı düşüncesi bu çocuğun haline benzemektedir. Evrenin muazzam bir düzen ve belirli kurallar çerçevesinde işlediğini görür ama bu kuralları pek anlamayız. Belirli sınırları olan aklımız takım yıldızlarını hareket ettiren gizemli gücü kavramaktadır. 13. Antony Flew, Yanılmışım Tanrı Varmış, sayfa 98. Einstein gibi zeki birine kanaat veren bir delil diğer insanlara kanaat verir diye düşünüyoruz. Allah'ın varlığına dair deliller 7. Allah'ın yokluğu ispat edilir mi? Eğer bir mal veya arsa gibi bir konuda birisiyle mahkemelik olduysanız mahkemede haklı olduğunuzu delillerle ortaya koymanız gerekir. Eğer mahkemede siz davanızı ispat edemiyor, hasmınız davasını ispat ediyorsa hakim hasmınızı haklı bulacak ve mahkeme onun lehinde, sizin aleyhinizde karar verecektir. Ben ispat edemiyorum fakat ben haklıyım demeniz hiçbir şeyi değiştirmeyecektir. Allah'ın varlığı yokluğu meselesi de öyledir. Allah'a inananlar Allah'ın varlığına dair deliller ortaya koymuşlardır. Fakat Allah'ı inkar eden hiçbir ateist Allah'ın yokluğuna dair bir tane bile delil ortaya koyamamıştır. Onlar yalnızca Allah'ın varlığına dair ortaya konulan delilleri çürütmeye çalışmışlardır. Allah'ın yokluğuna dair bir delil sunmamışlardır. Görmüyorum öyleyse yoktur sözü ise zaten bir ispat değildir. Allah'a inananlar bir değil binler delil ortaya koyduğuna, ateistler ise herhangi bir delil ortaya koyamadığına göre aklı olan bir kimsenin Allah'ın varlığını kabul etmesi gerekmez mi? Bir arkadaşımız bir hatırasını şöyle anlatıyor. Trakya'da bulunduğum yıllarda özel ders verdiğim bazı öğrenciler sınıflarında bir öğrencinin ben Allah'a inanmıyorum diyerek sınıfın huzurunu bozduğunu söylediler. Bunun üzerine delikanlıyı eve davet ettik. O da sağ olsun bizi kırmayıp geldi. Aynı şeyleri anlattı ve ben Allah'a inanmıyorum dedi. Ben de senin soracağın tüm sorulara cevap vermeye hazırım dedim. Fakat önce ben sana bir soru sormak istiyorum. Sen bana Allah'ın yokluğunu ispat edebilir misin?
Delikanlı böyle bir şeyi hiç beklemiyordu. Bir müddet düşündü. O zamana kadar bunu hiç düşünmediği belliydi. Nihayet yok olan şey ispat edilir mi dedi. Ben de Allah yok diyen sensin. Bu iddianı ispat etmen gerekmez mi dedim. Delikanlı afalladı, bir şey diyemedi. Sonra ben ona şöyle dedim. Bir uçak motoru düşün. Yüzlerce vidalar, pistonlar ve benzeri kısacası harika bir sistem. Uçağın kanadı belli. Birkaç derecelik açıda dönmezse inme, kalkma, dönme olayı gerçekleşmez. Uçak her şeyle harika bir sisteme sahiptir, öyle değil mi? Evet, peki bu sistem ustasız kendi kendine olabilir mi dedim. Delikanlı hayır, kesinlikle ustası olamaz dedi. Peki dedim. Bir kuş düşün, aerodinamik yapısıyla, kanat yapısıyla, gaga yapısıyla tamamen uçmaya yönelik bir sistem. Bir kuşun ne bir mühendis kadar hesaplama yeteneği, ne bir usta kadar yapma yeteneği, ne de uçmak için bir bilgisi olmadığı halde kuşun bu sistemi ustasız, mühendissiz olabilir mi dedim. Delikanlı sustu, bir şey diyemedi. Bu konuşmamızdan sonra delikanlının bir daha bu konuları açmadığını söylediler. Okuma parçası. Nasıl olur da Mevlana şöyle diyor. Bilen duyan gönül nasıl olur da dönen şeyi bir döndüren var bunu bilmez. Nasıl olur da gece ile gündüz kendi kendine nasıl gelir nasıl gider demezsin. A aşağılık kişi aklın aldığı şeylerin etrafında döner dolaşırsın ha. Bir de gel şu akılsızlığını gör. Evi bir yapanın olması mı daha akla uygundur, yoksa yapıcısı olmayan kendi kendine yapılmış bir ev mi? A aklı kıt. Yazıyı bir yazanın olması mı daha akla uyar, yoksa olmaması mı ey oğul? Cim harfine benzeyen kulak, ayna benzeyen göz, mime benzeyen ağız nasıl olur da yazan olmadan yazılır, meydana gelir, kınanmaya değer adam. Etrafı aydınlatan bir mum yakmayan oldukça mı bulunur, yoksa bilen bir yakıcı olunca mı? Güzel bir sanat kör ve çolak bir adamın elinden mi çıkar, yoksa her tarafı bütün bir gözlünün elinden mi? 14 Mevlana Mesnevi Cüz 4. İyi akşamlar.